Arabesk ve fantezi müziğin sevilen ismi Güllü'nün ölümünün arkasındaki sır perdesi hala aralanmadı ve şüpheler de dağılmadı. İddiaların odağındaki isim şarkıcının eski menajeri ve asistanı Çiğdem Deniz Emir, Show Haber ekibine yaptığı açıklamada hakkındaki suçlamaları bakın nasıl yalanladı.
Aşk dediğin kanlı hançer. Hem seni hem de beni.
Son dönemde aranızın bozuk olduğu, kesin onu o öldürdü deniyor.
Herhangi bir husumetimiz, birbirimize zarar verecek, zede verecek bir şey olmasının mümkünatı yok.
İddiaların odağındaki kişilerden biri de sanatçı Güllü'nün asistanı Çiğdem Hanım. Biz de şimdi onun zilini çalacağız ve yanına çıkıp bu iddiaların hepsini ona soracağız. Bir kitle var ki sürekli hedefe sizi koydu.
Ben mezarına gidip sarılamadım. Yani vedalaşamadım, helalleşemedim. Üzerimize kurulan baskılardan hiçbirimiz hiçbir şey yapamadık.
Küllerimi can sen sabun.
İsyan etti, kızdı, bağırdı, yüreği yana yana ağlıya ağlıya hakkındaki tüm iddiaları yalanladı.
Ben bir şey için yemin ettim ve söz verdim Güllü Hanım'a. Onu yapacağım. Şu an için herkesi vicdanıyla baş başa bırakıyorum.
Ünlü şarkıcı Güllü nasıl öldü sorusuna yanıt aranırken sürekli adı geçen ama konuşmak yerine susmayı seçen sır menajer o karanlık geceyi sadece Show Haber ekibine anlattı.
Aşağı indiğimde tüm gerçekle yüzleştiğim an, aşağı indiğim an, indiğimde Güllü Hanım'ın yerde yattığını görüyordum. O kadar. Bazı yerlerde zihnim karışabiliyor fakat kapının çalmasıyla birlikte uyku halindeydim. Kapı çalıyor. Kapıdan dışarı çıkıyorum. Ne olduğunu anlayamadığım için bakıyorum herkes aşağı iniyor diye ben de bilinçsizce herkesin arkasından aşağı iniyorum.
Son dönemde aranızın bozuk olduğu, kesin onu o öldürdü deniyor.
Üç ay önce ticari olarak bir anlaşmazlığımız olduğu doğrudur ama bunun haricinde herhangi bir husumetimiz yok.
Özellikle en önemli iddia seyir halindeyken Gül Hanım'la birlikte gittiği yolda arabanın direksiyonunu bilerek kırdı iddiasıydı. Bu iddiaya da cevabı çok netti.
Kaza benden çok önce oluyor. O yıllarda ben Güllü Hanım'ı tanımıyorum bile. Orada bahsedilen, hedef haline getirilen olaydaki asistan ben değilim.
E, Güllü Hanım'la aranızda bir ilişki olduğu ve sürekli sizin onu baskıladığınız gibi bir iddia da var.
O konuya şöyle açıklık getirebilirim. Çıktığı yerlerde özellikle sahneye benim çıkarmamı isterdi.
Ve manşetlerden inmeyen planlı cinayet iddiaları.
Bir mekancı çıkmış diyor ki böyle böyleydi, şöyleydi. Kardeşim sana şunu söylüyorum, yani o mekanda ben çıkarken Niye bu iddiaları ortaya atmadınız? Niye benle can ciğerdin, çok iyiydin de, güzeldin de sonradan bunlar ortaya çıktı Güllü Hanım öldükten sonra? Asla hakkımı helal etmiyorum hiç kimseye. Bize acımızı yaşatmadıkları gibi hiçbir şeyimize izin vermediler bizim. Bu yüzden hakkımı helal etmiyorum hiç kimseye.
Gidince dönemem, bir daha göremem. Hakkını helal et demeye gel.
Çıplak ayaklı bir insanın laminat üzerinde bu şekilde kayması da söz konusu değildir diye düşünüyorum.
Belki zehirlendi, belki kanında yasaklı bir madde var.
yüzde elli beş yüzde altmış civarında bunun bir e, müdahale sonucu olduğu kanaatindeyim.
Güllü'nün ölümü kaza mı cinayet mi? Bu soruya yanıt aranıyor.
Evet, kayıyor. Bir polis arkadaşımız da kaymış, haberini aldık. Çıplak ayakla hayır.
Hava şartları, yer çekimi kuvveti, boy kilo ölçümü.
O dehşet gecesinde Güllü kızının odasına girdi.
Sonra altıncı kattan düşüp hayatını kaybetti.
Ama düşmesi ilk belirlemelere göre yan bir şekildeydi.
Düştüğü yer bizim için çok çok önemli. Pencere altı duvar normal standartlarının altında. Bulunan mekanın da kaçak olduğunu görüyoruz. Oynayacaksın, araya gireceksin, oradan da düşeceksin. Yok böyle bir şey.
Adli tıp uzmanları kaygan zemini, pencerenin yüksekliğini, Güllü'nün boyunu, kilosunu her detayı hesaba katarak o vahim olaya mercek tuttu.
Belinde platin olduğu düşünülürse itilme söz konusu belki olabilir. Atlarken bir serbest düşüş ama ittiğiniz zaman daha ileri bir noktaya düştüğü iddia edilebilir.
Uzmanlara göre Güllü'nün çorapsız olması da birçok soru işaretini beraberinde getirdi.
Yürüdü, bakındı etrafa. Belinde acıyla birlikte, acı eşiyle birlikte gidiyor. Koştu, etti dedik, düştü dedik. Kayıyorsa da kanca gibi balıklama zaten ön tarafına düşer.
Soruşturma sürüyor, ihtimaller titizlikle araştırılıyor. Güllü'nün düştüğü kaçak katın sorumlusu da merak konusu.
İhmaller zinciri ardı ardına geliyor. Müteahhit mi yaptı bunu? Şantiye şefi mi sorumlu? Belediye bu konunun neresinde?
Rüyamda gördüm seni bu gece hemen.